Türkiye'nin dört bir yanında başvuru merkezlerinde gördüğünüz gibi kuyruklar oluşmaya başladı. Evraklarını alan vatandaşlar başvuru merkezlerinde başvurularını tamamlamaya çalışıyorlar. Konut için başvuru yapmaya geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Yanlış giriş yapmışım da onu düzelttireceğim.
Peki hayalinizdeki evin metrekaresi ne, ne kadar efendim?
Fark etmez.
Ne çıkarsa diyorsunuz?
Yani.
En azından indirim, ödeme kolaylıklı.
Yani diğer faizlerden daha iyi bence. Devletin sunduğu güzel bir imkan diye düşünüyorum.
Sen de E-Devlet'ten giriş yaptın ama buradan da emin mi olmak istiyorsun?
Emin olacağız. İnşallah. Yeni buradan tasdiklayacağız, onaylayacağız. Tam net ne yaptığımızı öğreneceğiz.
Peki hayalinde var mı? Hangi evi almak istiyorsun?
Uygun bir ev düşünüyoruz inşallah nasip ederse Allah'tan. Ya bir uygun bir ev bulacağız düşünüyoruz.
Aksaray'dan mı?
Evet Aksaray.
Teşekkür ederim. Sağ ol. 500 bin konut için geldim buraya. Neler söylemek istersin?
Yok ben ya iyi bir şey ama çıkarsa. Çıkarsa iyi bir şey.
İnşallah çıkar diyorum sana. Peki var mı hayalinde şu, şu evi almak istiyorum diye?
Yok.
İlk başta 60 metrekareden başlıyormuş.
Aynı 60 kadar başlıyor ama şansımıza ne çıkarsa.
İlk
Şansımıza ne çıkarsa.
Var mı düşündüğün yani şu çıksın daha iyi olsun dediğin.
Tabii 2 artı bir çıksa daha iyi olur.
1 artı 1'e gidiyorsun, 2 artı daha iyi olur diyorsun.
Tabii daha iyi olur.
Kalabalık mı ev hane, hanesi kalabalık mı?
Kalabalık evet. Kalabalık.
Ödeme kolaylığı nasıl buldun abi? 6 bin liradan başlıyor.
Evet basit kolay. Ödemesi kolay ama çıkarsa. Kolay.
Umarım güzel bir şey olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.